Herkese hayırlı sabahlar. 11 Eylül Perşembe günü Merkez Bankası faiz karar günü geldi çattı. Tabii içeride kritik dönemlerden geçiyoruz. Özellikle bugünkü Merkez Bankası'nın faiz kararı faiz indiriminden çok 15 Eylül'deki dava için de aslında bir referans karar olacak gibi gözüküyor. Tabii ki bu sabah programlarını size getiren Piapiri'ye de bence özel bir teşekkür edin. Çünkü Piapiri ailesi böyle bir şeye gerçekten böyle bir sabah analizine destek oluyorlar ve sizlerin hep söylüyorum, bu konuda da hiçbir şekilde mütevazı olmayacağım. Türkiye'de en iyi tartışmasız sabah yayını. Buna da vesile oldukları için Piapiri ailesine tekrar teşekkür ederim. Burada bugün özellikle bankalar ve GYO'lardaki hareket bakalım devam edecek mi? Şimdi dün piyasa iyi kapandı. Bugün muhtemelen saat 2'ye kadar da böyle gene bankalar, GYO'lar hareketli olmaya devam edecektir. Karar geldikten sonra yapılacak metindeki açıklamalar da önemli olacak. Yani atıyorum işte 200 baz puan indirdi, 150 baz puan ne açıklama yapıyor? Dolayısıyla ilk bir 2-3 dakika çok bir aksiyon almayın. Yani düşük bir faiz indirimi yaparsa çok piyasa rahatsız olabilir. Zaten piyasa 2 gündür sadece bankalar gidiyor. Yani şimdi dün yani baktığınız zaman İMKB 30'u şimdi konuşuruz. Ama İMKB 30 içerisinde birçok hisse senedi dün eksi kapattı. Çıkanlara bakıyorsunuz sadece bankalar ve emlak GYO. Yani sadece bunlar çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyor. Dolayısıyla piyasa gene tek bacak üzerinden gidiyor. Genelde zaten piyasa dönüşleri ve yükselişleri genelde böyle olur. Yani önden bankalar hareketlenir. Arkadan yan taraflar hareketlenir. Dolayısıyla bugün iyi bir faiz indirimi gelirse 250-300 baz puan, piyasa şunu hisseder. Aa evet bak, demek ki Merkez Bankası 15 Eylül'den korkmuyor. Böyle bir siyasi gerginlik olmayacak ve piyasa daha iştahlanır yukarı doğru. Ve biz dün ne söylemiştik? 10.400, 10.600 gibi bir bandımız var 200 puanlık. 2 günden beri o 200 puanlık bantta gidip geliyoruz. Ama dün tekrardan o 10.600 bandına yakınsayarak kapattık ve günü iyi kapattık. Dolayısıyla bugün şuna bakacağız. Karardan sonra iyi bir faiz indirimi gelirse, yani piyasanın beklediği gibi 300 baz puan, 250 baz puan civarı. Bu 10.600'ü artık kırıp önce 10.750, ondan sonra da 10.900 bölgelerine doğru piyasa kademe kademe hareketlenmeye başlayacak. Şimdi altın ve gümüşte özellikle gümüş tarafı zaten son 4-5 gündür altına göre daha negatif. Yani bakın altın 3-4 gündür yukarı devam ederken gümüş tarafı bir türlü yukarıya gidemedi. Yani gümüş şu 41,5 doları bir türlü bir kıramadı.
41,5 ile 40.500 arasında 1 dolarlık bölümde şu çıkışın flamasını yapıyor. 40,5 dolar kırılmadığı sürece bir problem yok ama momentumun hızlanması içinse 41,5 doları bekliyoruz. Öbür taraftan altın güzel yükseldi. Buradaki ilk çanak hedefine geldi. 3250-3450 dolar arasındaki 200 baz puanlık, 200 puanlık çanağı aldı. 3650 doları. Bakın ilk çanağı aldık. Şimdi burada biraz böyle bir yataya girip güç toplarsak ve ortalamaları da beklersek daha sağlıklı olur. O yüzden burada 3-4 gündür bir yorulma var. Çok kötü değil. Yani hala realizasyonlar gayet gün içi karşılanıyor. Daha kısa vadeli baktığımız zaman nereler vardı hatırlarsanız. Geçen sefer 3620 dolardan dönmüştü. Sabah saatlerinde şimdi gene buradan bir tepki yapmaya çalışıyor. Ama aşağıda 3600 dolar, esas 3580 dolar. Yani 3600-3580 iki tane ana bölge aşağı doğru düzeltme hızlanırsa ama ilk etapta 3620 dolar ilk ana desteğimiz gibi gözüküyor. Dünya borsalarına şöyle bir bakalım. S&P tarafına baktığınız zaman 6520 seviyesinin üzerinde bir S&P fena değil. Evet, bir hızlanamıyor ama bir şekilde de kendini koruyor. Dün endeksin kapanışına baktığımız zaman pozitif bir kapanış ama daha çok pozitif kapanış bankacılık endeksinden geliyor. Dün hatırlarsanız burada bankaların diri durduğundan bahsetmiştik. Dün bankalar bir adım daha attı ve endekste 10.600'e yakınsayarak kapandı. Bankacılık endeksi için önümüzdeki 2-3 gün ilk önemli direnç 15.700 bölgesi ve şu 20 günlük ortalama, yani 15.600-700 bölgesi bankacılık için ilk önemli direnç 15.700 diyelim. İMKB 100 olarak baktığımız zamansa yarım saatliklere, şimdi bizim burada önemsediğimiz 2-3 tane yer var. Birincisi 10.610, 10.650 direnç hattı ama buranın kırılımında, yani 10.400 ile 10.600 arasında gidip gelen endeks bu sefer buradaki bölgeyi, şuradaki çanağı geçen sefer nereden dönmüştü? 10.600. Şimdi kısa vadeli çanak neresi? Şurası. Bunu aldığınız ve koyduğunuz zaman yukarı doğru 10.600, 10.650 bandı kırıldığı anda kendimizi 10.750 bandına doğru hızlandığımızı görebiliriz. Buradan gelebilecek kar satışlarında da 10.600 üzeri kapanışlar alırsak önümüzdeki dönem 10.900, 11.000 bandına doğru bu hareket evrilebilir. Ama ilk açmamız gereken yer 10.610, 10.650 direnç bölgesi. Şimdi neyle başlayalım? İlk arkadaşımızın sorduğu Turkcell'le başlayalım. Turkcell tarafı son dönemde özellikle bayağı bir zayıftı. Zaten buradaki yatay destek hattına kadar neredeyse geri çekildi. Şuradan gelen çıkış kanal trendini kırmıştı. Tepki yapmaya çalışıyor ama zayıf. 100 liradan 87,5'a geldi.
Buralarda destek bulması lazım. 86-70 çok önemli bir destek attı. Kafayı kaldırmaya çalışıyor ama daha başardığını söyleyemeyiz. 92.5'a kadar tepki yapma potansiyeli var. Tüpraş diri duruyor. Son düşüşte de çok büyük bir etkilenmedi. Burada özellikle kısa vadede 166 bölgesinde önemli bir destek yaptı kısa vade. Kafayı kaldırdı. Dün kapanışı fena değil. 166 kısa vade desteğinin üzerinde kaldığı sürece problem yok. Diri duruyor. 175 kırıldığında da hareketin hızlandığını görebiliriz. Astor şurada bir sıkışma var. Endekse göre diri duruyor. Önümüzdeki dönem şu düşeni kırabilir. 109.300 üzerinde kaldığı sürece bence şu sıkışma takip edilebilir. 119.30 üzerinde iyi bir momentum başlayabilir. Froto 20 günlük ortalamasının altına geldi. Negatif tarafta. Buradaki önemli destek 103.400'leri de kaybetti. Yani burada 103.300'ün de biraz altında kapanış alıyor. Biraz yorgun, çok kuvvetli değil. Aşağıda 98 çok önemli desteği var. 20 günlük ortalamanın altında, yani 107, 108'lerin üzerine gitmediği sürece temkinli izlemekte fayda var. Çok kuvvetli durmuyor. Türk Traktör burada üretimi bandı durdurduktan sonra şurada ne yazık ki, yani aslında şurada güzel bir sinyal vermişti, gidiyordu ama burada özellikle şu boğa tuzağına dönüştükten sonra 20 günlük ortalamanın altına indi. Satışlar daha derinleşti. 600'e kadar tepki yapma potansiyeli var ama çok şu anda dönüş ibaresi vermiyor. Zayıf görüntüsü var. 20 günlük ortalamasının altında. Dediğim gibi birazcık temkinli olmakta fayda var. Çok kuvvetli değil. OYAKC sorulmuş. OYAKC'de de şurada bir hareketlilik vardı ama içeri girince satış baskısı hızlandı ve 21'e kadar gevşedi. Önemli destek attı. 2500 2600'lerdeydi. Oraya geldik, şu anda çok önemli bir destek seviyesinde. Daha önce buradan dönmüştü. O yüzden bura çok önemli. 20 günlük ortalama 22.77'lerde kaldı. Evet, bir tepki yapabilir ama hala zayıf ve çok önemli bir destek noktasında duruyor. 20.60 seviyesi daha önce döndüğü bölgeler. Daha önce şuraya bir sarkma yapmış 19.85 lira ama genelde 20.60 üzerinde kalıcılık sağlamış ama çok keyfi yok. Aselsan dün yukarı doğru dönen, tepki veren hisselerden biriydi. Orada da şurada geniş bir volatilite var. Geniş bir bant var. Bu bant biraz sıkıntılı bir bant. Yani aşağıda 109.20'ler çok önemli. Bura bölge kırılmadığı, pardon 169 bölgesi çok önemli bir bant. Yukarıda da 188.5 çok geniş bir bantta şu çıkışın filamasını yapıyor. Fena değil, kötü değil ama biraz yorgun ve oradaki bölgeye birazcık dikkat etmek lazım. Vadelilere baktığınız zaman 0.20'lik bir eksi açılış var. Dolar TL gördüğünüz gibi sakin. 15 dakikalıklarda VİOP tarafı dün şu 12.146 ilk önemli destek olacak. 12.140. Aşağıda şöyle bir çıkış kanal trendi vardı aslında. Şunu da şöyle bir çizelim bugün 5 dakikalıklarda neler olabileceğini. Şöyle bir yapı. 12.140 ve 12.100 bölgeleri iki tane önemli destek hattı olacak gibi bugün. Açılışta biraz eksiler var. Evet, bugün VİOP tarafında ilk önemli destek olarak 12.140 görülebilir. Ondan sonra aşağıdan gelen şu 12.070'ler olacak. Şu çıkış kanal trendi. Ondan sonra da aşağıdaki artı yatay hat 12.000 olacak. Biraz baskıyla başladık. Bakalım 13.140, 12.140 çok önemli olacak. Hareketli bir gün olacak. Dikkatli olmakta arkadaşlar fayda var. Herkese kolay gelsin.
Piapiri, piyasanın piri.